Erzurum'da sağanak yağışların ardından doğa canlandı. Oltu ilçesinde yöreye ait yemlik otu bolluğu yaşanıyor. Vatandaşlar yılın sadece belirli döneminde çıkan bu otu toplamak için kolları sıvadı.
Erzurum'un Oltu ilçesinde yağan yağmurlar sonrası doğada adeta yemlik otu bereketi yaşanıyor. Yöre insanı tarafından çok sevilen ve bahar aylarında çokça tüketilen yemlik otu bugünlerde adeta topraktan fışkırmaya başladı. Yöre halkına göre yemliğin insan vücuduna birçok faydası var. Bunlardan bazıları ciltteki sivilce izlerini ve lekelerini tedavi edici etkiye sahip olması ve cildin pürüzsüz bir görünüm almasını sağlaması, kolesterolü düzenlemesi ve kalp damar hastalıklarına yakalanma riskini minimuma indirmesi olarak belirtiliyor. Yine iddiaya göre tansiyonu düzenlemeye yardımcı olan yemliğin düzenli tüketilmesi halinde tansiyonu düşürdüğü ifade ediliyor.
Evet, yağmurlar sonrası bizim burada yemlik meşhurdur. Yemlik toplamaya geldik. Vallahi çok güzel. Herkese tavsiye ederim. Herkes yesin.